Ve bu hadsiz fezayı ve boş ve hali alemi dolduran, nurlandıran ve şenlendiren bilmüşahede rahmettir. Yani bu yaratılış niye oldu? Haşa Cenab-ı Hakk'ın güneşe, aya, Mars'a, Venüs'e, Jüpiter'e bunlara ihtiyacı olduğundan mı yarattı Allah? Haşa. Ya da Samanyolu galaksisine Cenab-ı Hakk'ın ihtiyacı mı vardı? Haşa. Tövbe haşa. Yok, öyle bir ihtiyacı yoktu. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Allah olmanın şartı budur zaten. Allah hiçbir şeye muhtaç olmaz. Öyle olursa Allah olur. Niye yarattı o zaman? İşte rahmetinden. Onlara iltifatından. Şimdi biz burada tesbih ve işte tahlil vesaire uğraşıyoruz bunlarla. Ama kainatta da melekler bu işle mesaideler. Onlara da bir iyilik oldu bu. Tesbih ediyorlar. Cenab-ı Hakk'ın marifetiyle meşgul oluyorlar. Kendilerine göre ibadetleri var. Sadece biz değiliz ki. Samanyolu galaksisi de onların işi. Veya işte atıyorum biz dünyada böyle meşgulüz. Ayda da başkaları belki var. Biz şu an oradaki hayatı bizim hayat tarifimiz içinde olmadığı için anlayamıyoruz. Bizim şeyimizin üstünde. Öyle ışıklar var ki insanın gözü onları algılayamıyor. Alemde öyle ışık tarzları var ki o ışıkları bizim cihazlarımız şu an yakalayamıyor mesela. Bilim geliştikçe ah diyoruz şu da varmış, işte röntgen şuağı da varmış, işte alfa, beta, gama ışınları da varmış. Yavaş yavaş aşama aşama kavruyoruz ki ya alem bizim gördüğümüzden ibaret değil, bizim göremediğimiz varlıklar da var diyoruz. Melekler de bunlardan birisi. Bugün bizim hayat tarifimiz karbon bazlı canlılara dayanıyor. Ama melekler karbon bazlı değil, nur bazlısı var. Başka belki yapısal maddelerden yapılanlar var. Madde ötesi şeylerden yapılanlar var. Bizim dar hayat algımızın oraya çıkmaması, oraların boş olması anlamına gelmiyor. Yine rahmetle oralar da dopdolu. Evet, bu hadsiz fezayı ve boş ve hali alemi dolduran, nurlandıran ve şenlendiren bilmüşahede rahmettir.